Değerli Oda Başkanım, Kocaeli Vergi Dairesi Başkanlığı adına hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kocaeli Ticaret Odası'nın Ocak ayı meclisi öncesinde konuşan Kocaeli Vergi Dairesi Başkanı Osman Eşgin uygulanmaya başlanacak olan enflasyon düzeltmesi hakkında önemli bilgiler verdi.
Aslında bunun evveliyatı var. Daha önce 2003-2004 yıllarında uygulandı. O dönemde faaliyette olan firmalarımız varsa, ben de o dönem yeni başlamıştım Maliye Teşkilatı'nda göreve. O dönemde yine aynı telaşe oluyor. Bir belirsizlik, ne olacak, nasıl olacak, işte firmaların lehine mi, aleyhine mi? Hep bu tereddüt yaşanıyor. Ama o dönemde yapıldı ve hızlı bir şekilde adapte oldu yani firmalarımız da, mükelleflerimiz de, mali müşavirlerimiz de çok hızlı bir şekilde adapte oluyorlar. Bunun temel amacı mali tabloları enflasyon etkisinden arındırmak zaten. Ve hep şikayet ettiğimiz işte enflasyona bağlı fiktif vergileme çıkıyor diyoruz. Bu fiktif vergilemeden firmalarımızı kurtarmak. Aslında firmalarımızın lehine bir uygulama bu. Enflasyonun yol açtığı fiktif karların vergilendirilmesini önleyici, tamamen mükelleflerimizin lehine bir uygulama. Ama dediğim gibi her başladığımızda bir tereddüt oluşturuyor.
Genel bütçeden işte bu sene Büyükşehir Belediye'mizin onaylattığı işte metro projesi.